Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Sasa'yı inceleyeceğiz. Sasa Polyester'de son durum ne? Alınır mı, düşer mi? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle hissenin geçmiş fiyat hareketlerine bakıldığında buradaki trend hareketi dikkatinizi çekmiştir. Hisse yaklaşık üç yıldan beri net bir düşüş trendinde fiyatlardaki geri çekilmesini sürdürüyor. Bu düşüşle beraber iki yetmiş beş seviyesine gerilemesinin ardından alçalan kanalı kırdı. Kırılım sonrası yukarı yönlü yükselişler gerçekleştirse de üç otuz seviyesinden gelen satışlarla birlikte hisse üç üç on bölgesinde dengelendi. Bugün de arkadaşlar sıfır nokta altmış üçlük bir düşüşle üç nokta on altı seviyesinden günlük kapanışını gerçekleştirdi. Daha önce Sasa için analiz paylaşmıştık. Hatta on Temmuz tarihindeydi arkadaşlar. Ondan sonra kısa vadeli bir yükselişle birlikte yüzde onluk bir getiri sağlasa da bu hareketin şimdilik devamını görmedik. Zaten on bir Temmuz'dan beri de şurada gördüğünüz bant aralığına sıkışmış durumda. Yani fiyat üç onla üç otuz arasında gidip geliyor arkadaşlar. Bugün de pozitif bir sinyal oluştu aslında. Her ne kadar düşüş olsa da teknik olarak pozitif bir sinyal oluşmuş durumda. Bu ne demek? Kısa vadeli yine daha önceki on Temmuz'da olduğu gibi yukarı yönlü hareketler görebiliriz demek arkadaşlar. Böyle bir durumu risk almak isterseniz şu an üç on altı seviyesinde, üç on altı üç on beş seviyesinden isterseniz buradan alım gerçekleştirebilirsiniz. Buradan yapacağınız alımlarla birlikte üç otuz direncinden satış yapabilirsiniz. Çok kısa vadede gün içinde işlem yapıyorsanız arkadaşlar. Eğer biraz daha kısa vade tutacaksanız üç otuzun üstünde bekleyebilirsiniz. Baktığınız kalıcı bir yükseliş yaşanıyor. Hisse direnç üstünde kalmayı başardı. Buradaki momentumda da bir zayıflama olmuyor. Yukarı yönlü eğilimin üç seksen devamında da dört kırk beş seviyelerine doğru sürmesini bekleyebiliriz. O yüzden burada risk alacak arkadaşlar, alsat yapacak, trade eden arkadaşlar üç on altıdayız. üç beşin altına, hatta üçün altına stop loss koyarsanız iyi olur arkadaşlar. üçün altına bir miktar daha negatif bir fiyatlama görebiliriz. Kademeli alımlar yapacağım, ben stop loss olmak istemiyorum derseniz de tamamen tercih sizindir. üç ve iki yetmiş beş seviyeleri gelirse arkadaşlar bu seviyelerden kademeli alımlar yapıp güzel bir ortalamayla yola çıkabilirsiniz. Orta ve uzun vade tutacaksanız. Farz edin buradan hiç almak istemiyorsunuz. O zaman üç seviyesi gelirse biraz daha garanti alım derken bu desteği takip ederek buradan da alım gerçekleştirebilirsiniz. Sasa'da genel görüntü zaten bir düşüş trendindeyiz arkadaşlar. Buradaki gibi düşüş kanallarının ardından gelen tepki hareketini takip ediyoruz şimdilik. O yüzden burada yükseliş yaşansa bile üç otuzun üstünde yükseliş hareketi üç seksen devamında da dört kırk beşe sürse bile dört kırk beş bölgesi geçilmediği sürece Sasa Polyester'de düşüş trendi devam edecektir. Yani Sasa'da daha önce de söylediğim gibi bir yükseliş trendi başlayacaksa işte altı kırk sekiz, sekiz on seviyelerine gideceksek arkadaşlar kesinlikle dört kırk beş seviyesinin üstünde günlük kapanışlar yapılması gerekiyor. Buranın kalıcı olarak geçilmesi gerekiyor ki bir yükseliş trendi başlasın, bir hareket dönemi oluşsun, yani bir kazanç dönemi başlasın arkadaşlar. Bu seviyeye geçilmeden Sasa'da kalıcı yükselişler beklemeyin arkadaşlar. O yüzden buradan dediğim seviyelerden alım yapan arkadaşlar hisse fiyatı buraya gelmesi durumunda zaten yüzde kırkın üstünde bir getiri elde etmiş olacaklar. Bu getiri size yeterliyse kısadaki arkadaşlar için söylüyorum. İsterseniz pozisyonu kapatabilirsiniz. Yok ben zaten dipten aldım, Sasa'ya da güveniyorum, orta ve uzun vadede güzel yerlere gelecek, ben tutarım acelem yok derseniz dört kırk beşin üstünde pozisyonunuzu koruyabilirsiniz arkadaşlar. altı kırk sekiz orta vade, uzun vadede sekiz yetmiş altı ve on otuz bir seviyesi uzun vadede hedef fiyat olarak takip edebilirsiniz. Burada önemli olan etken dört kırk beşin kalıcı olarak kırılması, bir yükseliş trendi başlaması. Böyle daha önce hareketlerinden gösterim yükseliş trendi yaşandığında arkadaşlar yukarı yönlere hareketler, her düşüşler burada aslında alım fırsatı oluyor ve uzun süre bu yükseliş trendi devam ediyor. Nasıl ki burada üç senedir devam eden bir düşüş trendi varsa yükseliş trendi de başlarsa uzun bir dönemde yükseliş trendini takip ediyor olacağız. Sasa aslında bu şekilde arkadaşlar. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.